Ediyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Tabii bende biraz bir heyecan var. Ee, otuz beş yıldır Avusturya'dayım. Sürçülisan edersek kusura bakmayın. Elimden geldiğince düzgün anlatmaya çalışacağım. Ee, kendimi tanıtayım kısaca. Adım Ahmet Çalık. Ee, doksan yılından beri Avusturya'da yaşıyorum. Ee, eğitimimi orada aldım. Makine mühendisliği ve işletme okudum. Makine tarafında devamlı hayvancılık ve tarım üzerinde devam ettiğim için son dört senedir SmaXtec şirketindeyim. SmaXtec kim? SmaXtec on beş sene önce Avusturya Graz şehrinde bir üniversite projesi olarak başlayan bir sistem. Şu anki dünyadaki bütün sistemlerin karşısında baktığımız zaman öne çıkan çok büyük farkları var. Öncelikle kimiz biz? Ee, Asistan True Advice dediğimiz sistemler üzerinden çiftçiye, özellikle sağmal hayvanlar olan çiftçilere çok büyük destekleri var ve bütün piyasadaki kullanılan sağmal sistemlerine entegrasyon imkanı var. Yani siz bilgileri giriyorsunuz, oradaki bilgiler aynı anda bizim sistemimize de geçiyor. Nasıl çalışıyor? Burada gördüğünüz gibi bolus sistemi üzerine çalışıyoruz. Hayvanın dışında değiliz, kulakta, bacakta, tasma şeklinde. E, bolus rumenin içinde olduğu için sıfır nokta sıfır bir derece doğrulukla ateş ölçebiliyor. Bunu bir kez hayvanın içine atıyorsunuz ve bir daha bir bakım şeklinde bir şey yapmanıza gerek kalmıyor. Ön plana çıkan burada ne? Tabii ki sağlık. Sağlıkta dediğim gibi piyasada hiçbir ürün bizim yaptığımız gibi bir sağlık sistemi, sürü yönetimi şeklinde çalışma imkanı yok. Çünkü ateş ölçemiyorlar vücut ısısını. Biz vücut ısısını yedi yirmi dört monitör ettiğimiz için hayvandaki belirli, e, öne çıkan sıkıntıları çok daha önceden görebiliyoruz. Tabii ki üreme tarafında da destek veriyor sistem, kızgınlık şeklinde. Ondan hariç bir de beslemede, e, ruminasyon üzerinden bilgi aldığımız için, e, hayvan bazında, tek bir hayvan bazında ve ayrıca komple gruplar ya da sürü bazında da bilgileri alabiliyorsunuz. Nasıl çalışıyor sistem? Sistem dediğim gibi bolus hayvanın içinde, buradan ahırda bir istasyon asılıyor. Ondan sonra cloud sistemi üzerinden çalışıyor. Bir internet kablosu yeterli. E, cloud'da bütün hayvanın içinden alınan bilgiler cloud'da hesaplanıyor. Ondan sonra dediğimiz gibi bütün sağmal sistemleri ya da sürü yönetim sistemlerindeki entegrasyon üzerinden, e, sürünüzü yönetebiliyorsunuz. Bu bilgiler tabii size alarm olarak geliyor. Şurada gördüğümüz şekilde laptop, yani telefon, tablet vesaire elektronik aletler üzerinden alarm şeklinde geliyor. Yani her hayvanı tek tek aramanıza gerek yok.
Bizim kampanyamız gizli po-, e, potansiyelinizi keşfedin. Bunu neden söyleyebiliyoruz? Çünkü SmaXtec sayesinde çiftçinin hiçbir şekilde göremediği, daha önceden keşfedemediği bilgileri önceden biz size aktarıyoruz. Hayvanın ne kadar su içtiğini ya da bir vücudun ilk verdiği bir immün reaksiyon, yani mesela mastit en çok başa gelen hastalıklardan birisi süt hayvancılığında. Bugün ne yapıyoruz mastit olduğu zaman hayvanı? Ya çiftlikte veteriner varsa işte antibiyotik kullanıyoruz vesaire, sütü satamıyoruz. Biz hayvan hasta olmadan önce iki ile beş gün arasında önceden size bilgiyi veriyoruz. Diyoruz ki bu hayvanın bir ateşi var. E, sürü yönetici ya da sağmaldaki arkadaş ona bakıyor. Gerekli müdahaleyi yapıyor ve hayvan mastit olmadan müdahale yaptığınız için sütü devam satışa çıkarabiliyorsunuz. Şimdi burada süre maalesef kısıtlı olduğu için hepsini anlatamayacağım tabii ki. Neler yapabiliyoruz? Erken teşhiste hastalıklar burada hepsi sayılı. Ee, dediğim gibi biz hastalık sistemi değil, sağlık sistemiyiz. Yani daha önceden bilgi verdiğimiz için hayvan hasta olmadan size bu bilgi geliyor. Ondan hariç işte kızgınlık, e, normal olmayan kızgınlıklarda da yani östrüste sıkıntısı olan hayvanlar, e, abort şeklinde olan hayvanlar, doğum hakkında bir bilgi verebiliyoruz. Bu nasıl oluyor? Doğumu da bir gün önceden tanımlıyoruz. Sizin verdiğiniz bilgiler tabii ki zarfında. E, bir gün önceden bilgiyi aldığınız zaman hayvan mesela süt felci olmuyor. Ve buzağlamada hayvana destek olması gerekirse tabii orada da yardımcı olabiliyorsunuz. İkiz doğumları görebiliyoruz ve yemlemede de dediğimiz gibi bir sürü faktörleri var. Şimdi ben buradan kısa geçeceğim çünkü zaman kısıtlı. Ee, sürü yönetim sistemi dediğimiz zaman burada laptopta ana ekran şu şekilde gözüküyor. Burada bütün bilgiler var. Kaç tane hayvan, ne kadar sağmal, ne kadar kuruda, ne kadar düve. Ondan sonra ortadaki gördüğümüz listede sağlıkla alakalı, burada da üremeyle alakalı bilgiler var. Fresh cow'lar, işte gebe olanlar, olmayanlar. Hepsi sürü yönetimden bakabiliyorsunuz. Aynı anda bir aplikasyon var. Aplikasyon telefonda e, kullanıcı sayısı sınırsız. Yani çiftliğinizde on beş tane çalışan varsa hayvanlarla gerçekten ilgilenen yirmi tane, elli tane fark etmiyor. Hepsini aplikasyonu yükleyebiliyorsunuz. Ve ayrıca yani belirli bir ekibe sadece kızgınlık, belirli bir ekibe sadece sağlık bilgilerini de verebiliyorsunuz. Yani çiftçinin işini kolaylaştırmak amaçlı çok daha ileri teknoloji bir ürün. Bir hayvan nasıl görünüyor? Dediğim gibi burada kısaca geçeceğim. Şurada gördüğünüz gibi yirmi dört saat şu gölgeli bölümler. Vücut sıcaklığı sıfır nokta sıfır bir derece ve normal vücut sıcaklığı. Neden burada iki kere sıcaklık var? Mavi çizgi hayvanın o anki anlık vücut sıcaklığı. Siyah çizgi son beş günün ortalaması. O bize lazım çünkü ondan bir sapma olduğu zaman hayvanın ateşi ya da ateşi düştüğünü görüyorsunuz.
Mavi çizgideki bu sapmalar her gün görünüyor burada. Bu su içme döngüsü. Yani hayvanın suya gittiği zaman bolus rumenin içinde olduğu için bir anlık ateşi düşüyor, ısısı düşüyor. Ve biz hayvanın günde kaç kere su içtiğini size gösterebiliyoruz. Tabii su içmediği zaman gene alarm geliyor, ona göre müdahale edebiliyorsunuz. Ve ayrıca su içme miktarında true drinking dediğimiz true gerçek anlamında. Burada altta turkuaz çizgi şeklinde size gene gösterebiliyoruz. Tabii o bir hesaplama, düşen dereceye ve zamana göre. Ama o da çok büyük bir, önemli bir bilgi. En üstte burada gördüğünüz ruminasyon bilgisi dakika olarak veriliyor. dört yüz ile altı yüz elli dakika arası, yani literatürde normal olan o çizelge içerisinde olduğu sürece sıkıntı yok. Orada hayvana müdahale edebilirsiniz. Yani etmenize gerek yok daha doğrusu. Düştüğü zaman gene alarm geliyor. Ve en son olarak da hareketlilik, yani aktivite. Buradan kızgınlığı yapıyoruz ya da hayvanın günlük aktivitesini gö-, izleyebiliyoruz. Mesela su içmeye gittiği zaman aktivitede bu çizgiler su içmeyle baktığınız zaman çoğu zaman hepsi aynı şekilde gider. Bilgiler devamlı cloud'da saklı olduğu için belirli bir gün sayısı da yok. Yani yarın başladığımız zaman üç sene sonra işte iki yüz elli üç numaralı hayvana bakacağım zaman o hayvanın bütün bilgileri burada. E, nereye mouse'la tıklarsanız orada size bilgi olarak geliyor. Ondan hariç dijital asistanımız var. Bolusu hayvan başına bir, e, eleman gibi düşündüğümüz zaman bu dijital asistan dediğimiz sürü yöneticisi, e, ekipteki arkadaş mesela sabah baktığı zaman gelen bilgiler zarfında sistemde belirli parametreleri siz kendiniz ayarlayıp ya da önde kılavuz kullanıp mesela size yardımcı oluyor orada. Diyor ki bu hayvana bu müdahale yapılması lazım, şu hayvana bu müdahale yapılması lazım. Bu asistanda çok büyük bir faydasını görüyorsunuz. Mesela son yirmi dört saat içinde işte ilk otuz gün sütün içinde olan hayvana ateşi çıkmış, belirli bir listeye düşüyor. Dediğim gibi kendinize göre de ayarlayabiliyorsunuz bunları. True Advice, biz burada işte asistan ve şeyle çalışıyoruz. E, akıllı zeka Türkçesi, Artificial Intelligence. E, mastitte, ketozda ve süt felcinde size daha önceden gelen bilgiler zarfında, e, akıllı zeka yüzde oranında size bir bilgi de veriyor. Bu ne demek oluyor? Mesela hayvan işte mastit olacak, ateşi çıktı. üç saat sonra yeniden bir beyin şeklinde bir, e, ikon çıkıyor orada. O diyor ki size bu hayvan diyor mastit yüzde doksan oranında diyor. Yani size yardımcı oluyor. Özellikle büyük sürüler için sabah ve akşam sağımında sürü, sürüdeki hayvanlar ayrılması için çok büyük bir önemli bir bilgi daha önceden. Burada mesela örneklerini gösteriyor. Yine atlayacağım burada kısa. Dediğim gibi ruminasyon en çok piyasada yaygın olan sistemler zaten. Hepiniz biliyorsunuz, kullananlar var. Ama burada baktığınız zaman ruminasyon gayet güzel ve şurada dört yüz dakikaya düşmüş. Gene de az değil. Ama ateşe baktığınız zaman burada ateşi var, burada da var. Ama günler öncesi SmaXtec sayesinde ateşin çıktığını görüyorsunuz. Orada müdahale etmiş olsanız hayvan bugünkü duruma gelmez mesela. Orada gene işte antibiyotikten tasarruf ya da hayvanın laktasyonunda persistence denilen bir bilgi var. Yani devamlılık, sütten düşmeme oranı bir sonraki laktasyonda etkilememesi için.
Evet, kısa ve öz. Bugünkü sistemler burada çalışıyor ya da çiftçi kendisi burada görüyor. Ruminasyon düşmüş, ateş çıkmış, aktivite düşük, su içme azalmış. Biz burada iki ila beş gün arası önceden first immune reaction, yani ilk vücudun tepki vermesi, yani memeli hayvanların hepsinde aynı ateş, ateş yukarı çıktığı için burada size alarm veriyoruz. Ne zaman olursa olsun bu bilgiyi aldığınız zaman çok daha önceden müdahale edebiliyorsunuz ve asıl tasarrufu burada yakalıyorsunuz. Genel olarak baktığımız zaman sıcaklık artışı, sıcaklık düşüşü ikiye ayrılıyor. Sıcaklık artışı olan her türlü hayvan, bir dakika, her türlü hayvan e, size orada sıcaklıkta inflamant, yani iltihaplı hastalıklar ne olursa olsun oradan bilgi veriyor. E, ateş düşüşü olduğu zaman da onlar da metabolik hastalıklar, ketoz gibi, asitoz gibi vesaire. Evet, süremiz doldu galiba. Ondan hariç son son söyleyeyim. Yani üreme vesaire bunlar var. P H değerlerini ölçme şansımız da var. Öyle de bir bolusumuz var. İki çeşit zaten. Bir klasik, bir P H. O konuda da yardımcı olabiliriz. Rotaka Tarım Türkiye bayimiz. Konya Karapınar'da. Standımız burada. Hepinizi bekliyoruz. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun.
Ahmet Çalık'a da çok teşekkür ediyoruz kıymetli sunumları için. Tabii konuşacak çok şey var, anlatacak çok şey var. Ama zaman kısıtlı. Şimdi sıradaki oturumumuzda da yine e, gündemimizin en önemli